T V sekiz ekranlarından sekizde Sağlık'tan hepinize tekrardan selamlar efendim. Şimdi konumuz Doçent Doktor Ali Doğukan Anğın. Kendisi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Bizler deyiz. Evet hocam. Ee, evet kesinlikle.
Estetiğin girmediği yer yok malum. Hı hı. Şimdi estetik deyince ve genital bölge deyince neleri kapsıyor hocam? Genel olarak özellikle belki daha önce duymamış olan izleyicilerimiz için anlatacak olursanız.
Tabii bazen yanlış da anlaşılabiliyor. Yani ama e, genital bölge dediğimizde asıl kastettiğimiz e, vulva, yani e, vajinanın dış tarafı ve vajinanın biraz iç tarafını kastediyoruz. Yani genital estetikte kastettiğimiz ve yaptığımız işlemler vajina iç tarafı ve e, vajina dış tarafını kapsayan bölgeler oluyor. İç dudaklar, büyük dudaklar, klitoris etrafı ve çevresi bölgeleri kastediyoruz.
Hı hı.
Estetik dediğimiz zaman da buraya yapılabilecek bütün uygulamalar tabii ki e, yani vajina ile ilgili, iç dudaklarla ilgili, dış dudaklarla ilgili hepsini kastediyoruz.
Evet. Hocam neden yapılır ve kimlere yapılır?
E, yani şikayete göre değişiyor tabii ki e, ama herkese yapılabilir. E, sadece iki tane aslında e, yapılmaması için bir e, şartımız var. Mutlaka on sekiz yaş ve üstü olmak gerekiyor. on sekiz yaş altında da çok ciddi bir sağlık problemine neden olması lazım ki ancak uygulayabilelim.
Hı hı.
Yani seksüel, cinsel kimliğin oturmuş olması lazım. Aslında on sekiz yaşın mantığı da o. on sekiz yaşın üstünde herkese yapılabilir. Bir de bir şart, vücut algılama bozukluğu dediğimiz kişide böyle bir hastalık olmaması gerekiyor. Çünkü algısal bir bozukluk olduğu için daha kötü sonuçlar doğrula, doğurabilir. Onun dışında herkese yapılabilir.
Algılama bozukluğu derken onu çok anlayamadım ben.
Yani aslında mesela hani kişinin burnu normaldir ya da genital bölgesi normaldir ya da vücudu normaldir ama e, psikolojik bir altyapı sebebiyle e, vücudunu yanlış algıladığı için e, hastalık olduğunu düşünüyor.
Ha, anladım. O kendisinin yorumu yani.
Aslında normal tabii.
Evet, kişinin kendi yorumu.
Tabii. O da sıkıntıya neden oluyor. E, çok çeşitli e, şikayetlerle geliyor hastalarımız. E, büyük dudaklar oluyor mesela, iç dudakların büyük olması ya da vajinada genişlik olması, ilişkide gaz çıkarması, eşiyle birlikte kendisinde ilişkide haz alamaması, bununla ilgili problem yaşaması, bikini giyerken, tight giyerken, bunun gibi yani dar kıyafetler giyerken sıkışması, acı hissetmesi. E, tabii hiçbir şey olmadan görüntüsel olarak da kişiyi rahatsız edebiliyor. Zaten cinsel e, yaşamında da e, algı, e, odaklanma problemi yaşadığı için hastamız e, ilişkide de çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. E, ilişki sonrası bunlar da, ameliyat sonrası bunlar da düzelebiliyor.
Hı hı.
E, dışarıdan e, göründüğünü ifade eden hastalarımız da var. Yani e, şikayetine göre çok farklı olabilir sebepler.
Hı hı. Peki özellikle normal doğum, e, çok adette yapan kadınlar için e, ve ileri yaş olanlar için, e, mesela genital estetik deyince benim aklıma onlar geldi ilk. E, neler yapılıyor hocam? Ne gibi uygulamalar oluyor?
Yani genital bölgeye birçok işlem yapabiliyoruz.
E, iç dudakların küçültülmesi ya da büyük dudak, dış dudakların küçültülmesi olabilir. Dış dudakların büyütülmesi olabilir. Buraya yağ enjeksiyonu yapabiliyoruz. Vücuttan herhangi bir bölgeden alınan yağ ile ya da özel dolgu malzemeleri var. Hyaluronik asit gibi mesela. Onlarla büyütebiliyoruz. Ee, yine renk açma işlemleri yapılabilir dış genital bölgeye. Klitoris etrafı dokuları küçültebiliyoruz.
Hı hı.
Buralara işte farklı isimleri var. Gençlik aşısı gibi ya da haz ve doyum, orgazm aşıları gibi de geçebiliyor. Oraları vücuttan alınan kanla yapılan P R P e, ile enjeksiyonlar da yapabiliyoruz. E, vajinal sıkılaştırma ya da daraltma işlemleri de yapabiliyoruz. Dış bölgeyi de sıkılaştıra daraltabiliyoruz. E, ya da idrar kesesi sarkıyor mesela çoğunlukla hastalarımızın vajina bölgesine ya da bağırsak alt taraftan sarkarak vajinayı dışa doğru itiyor ya da normal rahim sarkması olabiliyor. Bunların hepsi de aslında estetik olarak geçiyor. Bunlar tabii fonksiyonel mesela bir hastalık sonrası ya da dediğiniz gibi doğum sonrası ya da kendiliğinden de yapısal bozulmalar olabilir. Onlarda daha çok rekonstrüksiyon dediğimiz yani yeniden onarılma şeklinde işlemleri yapabiliyoruz.
En çok yapılan estetik hangisi oluyor hocam?
En çok son beş on yıldır belki de genital estetik çok popüler aslında dünyada olduğu gibi ülkemizde de. Yine dünyada olduğu gibi en çok yapılan bizde de bizlerin de uyguladığı labioplasti. Yani iç dudak estetiği, iç dudakların küçültülmesi. Labium aslında dudak demek, plasti biliyorsunuz düzeltmek demek. Dış dudaklar da var ama en çok labioplasti iç dudakları yaptığımız için labioplasti dediğimiz zaman iç dudakların küçültülmesi anlamına geliyor. Bunu yaparken tabii klitoris yani üst taraftaki fazla dokuları da birlikte alıyoruz. En çok yaptığımız işlem bu. İkinci olarak da vajinal daraltmayı düşünebiliriz.
Hı hı.
Sık karşılaştığımız şikayet. Üçüncü olarak da belki renk açma, beyazlatma işlemlerini düşünebiliriz yani.
Yani eskiden böyle şeyler kadınlar arasında çok konuşulmayan şeyler ya da bir örneği olmadığı için e, acaba normal mi diye bilinmeyen de bir takım e, şeyler ve özellikle bizim toplumumuzda da mahrem diye algılanan e, bir konu da olduğu için. E, ama şimdi siz doktorlarımızla bunlar da böyle paylaşıldıkça ve bizim aracılığımızla da hani e, kadınlarımıza bu anlamda da e, bir takım şeylerin yapılabildiğini söylemek de e, mümkün oluyor. Dolayısıyla biraz daha yaygınlaşıyordur diye düşünüyoruz.
Aslında çok güzel bir noktaya da değindiniz. Ee, Birçok hastamız söylüyor mesela hocam işte iç dudakların büyük, bunlar küçültülebiliyor mu? Yani bunun olabilitesini bilmeyen hastalarımız da var.
E, bilinmiyor.
Bu şekilde yıllarca geçiren hastalarımız da var. Çoğu zaman da bilinmiyor. Yani birçok işlem yapılabiliyor çünkü. Ama bu şekilde yaşamaya devam ediyoruz bazen.
Hı hı hı.
Bilmesinde fayda var.
Peki bu ameliyatla mı yapılıyor hocam? Genel anestezi altında mı? Ee, mesela bunu e, şu an bizi izleyip planlayan bir kişi, isteyen bir kişi ne kadar bir zaman ayırması gerekiyor? Sonrası o süreci nasıl?
Yani işlem çoğunlukla hastanelerde e, yapmayı tercih ediyoruz. Biraz daha estetik bir işlem olduğu için çok da aceleye gelmiyor. Yani yaklaşık bir iç dudak küçültülmesi klitorisle birlikte düşündüğümüz zaman bir saat iki saat aralığında değişiyor.
Değişiyor.
Üst tarafı almazsak bir de yalancı bir kabarıklık oluşuyor. Kötü bir görünüm oluyor. O yüzden ikisini genellikle birlikte yapmak gerekiyor. Uzun da sürdüğü için hem hijyen açısından hem de konfor açısından hastanelerde yapmak biraz daha rahat oluyor. Ama çok küçük olursa, asimetri farklı olursa klinikte de yapabildiğimiz vakalar tabii ki var. Uzun süren bir işlem yani sonuçta.
Hı hı. Cinselliğe herhangi bir zarar var mı bu işlemlerin hocam? Ya da tam tersi faydası?
Yani şöyle, bu da çok sık sorulan bir soru. Hastamızın genellikle çekiniyorlar çünkü e, yaptırmaktan bu açıdan e, zarar gelebilir diye düşünüyorlar. E, İç dudaklar dediğimiz labiumlar uyarılabilen dokular. Yani ilişkide keyif veren yerler. O yüzden belli bir miktar kalması gerekiyor. Yani e, bazen şimdi biz hep hastaya tercih bırakıyor gibi olsak da yani hastamızın beklenti ve istekleri doğrultusunda yapıyoruz. Mesela çok mu kısaltalım, az mı kısaltalım ya da Barbie bebek görünümü denen bir e, görünüm var mesela, o şekilde de yapabiliyoruz. Hastamıza çoğu zaman derler ki hocam işte siz e, nasıl isterseniz hani e, genellikle yaptığınız gibi yapın. Ama ideal bir vajina yapısı yoktur yani. Hani bana göre iyidir, size göre kötüdür. Biz de hiçbir zaman hiçbir hastamıza ya sizin vajinanız çok geniş ya da sizin iç dudaklarınız çok büyük demeyiz. E, hastadan bir şikayet gelmesi lazım. Ama diyebiliyoruz hani bir anormallik olduğunu düşünüyor musunuz diye. O şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yani sonuç olarak çok kısaltmamak gerekiyor iç dudakları.
Evet.
Çünkü uyarılabiliyor. Çok alınırsa bu sefer ilişkide hakikaten e, his kaybına, e, isteğin zevkin azalmasına neden olabilir. Yani doğru hastaya, doğru zamanda, doğru teknikte de yapılırsa zarar olmaz. Tam aksine çok daha faydası olur.
Psikolojik açıdan da
Evet evet yani kişinin çünkü özgüveni çok farklı değişiyor. Ee, yani e, bütün hastalarımızdan çok olumlu geri dönüşler alıyoruz. Ee, çok cinselliğin her evresinde, her anlamında çok katkıları oluyor. Bununla ilgili çalışmalar da var zaten. Kendi çalışmalarım da var. Epey bir katkı sağlar yani.
Hı hı. Peki hocam ameliyat sonrası nelere dikkat etmesi gerekiyor kişi? İşte bir şu kadar süre şunları yapmaması gerekiyor dediğimiz şeyler var mı?
Tabii o da çok önemli. Ee, yani ameliyat günübirlik yapıyoruz zaten. Sabah yapıp akşam taburcu ediyoruz hastamızı ya da üç dört saat gözlemliyoruz klinikte olursa. Ee, hemen akşamına ya da ertesi gün uçakla il dışına ya da yurt dışına da hastalarımız gidebiliyorlar. Yaklaşık iki üç gün bir ağrı oluyor hafif. Ee, sonrasında bir kaşınma hissiyatı başlıyor. Onu iyileşme gibi düşünüyoruz. dört beş gün sonrasında, bir hafta sonrasında hastamız normal günlük iş yaşantısına dönebilir. Tabii ki hani bölge olarak sürtünmeye elverişli bir bölge. Dikkat etmek gerekiyor yani dikişler açısından. Bir süre işte spor yapmamasını, motora biner gibi ya da ata biner gibi oturmamasını, özen göstermesi lazım. Yaklaşık bir ay, bir buçuk ay boyunca. Bu süreçte tabii hani deniz, havuz gibi bunları da e, yasak olmasını istiyoruz. Yine aynı şekilde tabii ilişkide e, bir buçuk iki ay boyunca e, olmasın, olmamasını istiyoruz. İki aydan sonra ama tamamen normal eski hayatına olduğu gibi dönebilir.
Hı. Normalleşme başlıyor.
Ama tam bir iyileşme oldu demek için vücuttaki tüm yaralar için böyledir. altı aylık bir süre gerekir yani.
Evet.
altı ay sonrasında artık tamamen iyileşmiştir.
Hı hı. Peki hocam sadece ameliyat değil, ameliyat dışı yöntemler de var mı yaptığınız uygulamalar?
Ee, <clears throat> ameliyattan tabii daha çok kastettiğimiz cerrahi gibi oluyor. Yani cerrahi teknikleri oluyor. Kesme ve sonrasında dikme dediğimiz şekilde.
Evet.
Bunun yanında e, lazer ya da radyofrekans yöntemleri de var. Lazerle de kesebiliyoruz. Bazen dikmiyoruz ya da radyofrekans yine aynı şekilde sıkılaştırılabiliyor. E, renk açmayı zaten lazerle yapıyoruz. E, yani invazif girişimsel ve non-invazif girişimsel olmayan dediğimiz. Enjeksiyonlar da zaten cerrahi olmayan gruba giriyor. Dolgu işlemleri, e, P R P ya da mezoterapi teknikleri. Bunlar da cerrahi olmayan yöntemlerle e, ya da ip askılar şeklinde vajinal sıkılaştırma gibi birçok yöntem denenebilir yani.
Hmm.
Cerrahi olmayan teknikler de var. Burada tabii hasta seçimi önemli.
Tabii.
Yani ameliyat öncesi hastayla çok ayrıntılı konuşuyoruz. E, muayenede çok ayrıntılı muayene yapıyoruz. Ne istiyor, kendisinin beklentisini, eşinin beklentisini, ne gibi şikayetleri var, ne yapılabilir ya da ne yapılamaz. Çünkü bazı şeyler olmuyor, Ol, olması pek mümkün değil.
Hı hı.
Evet.
Hastamızın beklentileri çok önemli bu konuda. Ona göre doğru tekniği, doğru ameliyatı ya da doğru cerrahi ya da doğru enjeksiyonu seçmek lazım.
Hı hı.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, ben de çok teşekkür ederim.
Sağlıklı bilgiler, bunların konuşulması da çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli izleyenler, T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık'ta Doçent Doktor Ali Doğukan An'ın konuğumuzdu. Kendisi kadın hastalıkları doğum uzmanı, genital estetiği konuştuk. sekizde kalın, sağlıklı kalın.